Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl oynadığımı göstereceğim. Çok heyecanlıyım şu anda. Yönümünü gözümün önünden. Ölürsün ona. Hayır ya, ölmedi. Nasıl düşmedin? Şunu bari gidersin.
Kız niye gitti kız bir de?
İnternet yiyormuş. Buradan bağlan dedim, duymadı.
Duymadı mı?
Hayır. Niye olmuyor? Öl. Şurada adam olacak. Oho.
Mercan şu haptan içsene bir tane kız.
Hayır.
İyi.
Versin.
Akşam diyor.
Akşam diyordu ben, aha yarına gidersem perişan olurum.
O kadar mı yapıyordu?
Yok, yapmıyor o kadar.
Ha?
O kadar yapmıyor yani oraya gidince sıkı çıkar diyor.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ben o adama göstereceğim gününü.
Bana da vermiş de hangi doktor verdi acaba ya?
Genelde bunu veriyorlar ya.
He?
Genelde bu hapı veriyorlar.
Bana da işte ben hatırlamıyorum ki hangisi verdi.
Şey sık sık içmeyin diyorlar.
Oğlum bu ne?
Bizim evde de var çünkü.
Bağımlılık yapar diyorlar. Alışkanlık yapar. Dışarı gelsin.
Bizim evde de var.
Dışarı gelsin.
Ne?
Dışarı.
Abla ben anlamıyorum.
Direkt bas. Ben oradan kapattım.
Çıkarayım ben. Yoksa iyice sıcak basınca daha çok başım ağrıyor.
Örtü alabilirsin.
Allah şükür 2 kill.
Boynum kaşınıyor.
Bu arada
Şu torbu da geri yerine koy. Aslında şampuan içine katıyorduk. Katamadık.
oğlum siz beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz?
Keşke rengi biraz açılsa ya. Bir de mor şampuan sürüyor. Başları da sür, yani pişmez sonra.
Ya aldım da. Diğer olmadı. Fake'imizi verdik.
Gülü arayayım ya. Emel aradı da diyor. Bir arayayım.
Öyle.
Lütfen.
Gitsen mi ki baştan diyor.
İstiyorsan getireceğim.
Getir için var.
Alo. Canım sen aradın mı?
9-19. Lan, lan sizin yüzünüzden öldüm ya. Niye alıyorsunuz o adamı ya? En azından bir katkım olurdu.
Yok yok, ben hiç konuşmadım da ben de şey yapar mı ki? Benim için fark etmez. Ha. Hı.
Bomba.
Hı. Anladım. Benim için problem değil gelmesi. O zaman şey mi yapayım? Ben mi söylesem mesaj atsam ki?
Oy sonunda.
Ha, mesaj mı atayım, arayayım mı?
Yuh.
Ha, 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 ha. Tamam. Ben şey ya annemin yanına falan hiç girmedim ya, o yüzden şey yapayım dedim, geleyim dedim. Ha,
Aldım ama diğerini öldüm. Oradaki adamın biliyordum ben zaten yerini ya.
ha, ha. Tamam. Tamam, öyle yapayım o zaman. Hı hı, tamam.
Çık.
Hı hı, tamam tamam, öyle yapayım. Sana haber vereyim, ondan sonra sen ararsın. Mercan nerede falan dersin. Hı hı, hı, tamam tamam ya. Hadi görüşürüz.
Lan nasıl?
Ama şey Gül'e demedim. O zaman şey hediye al dedim Burhan'a diye. Yılbaşı şeyi.
Gizlice götürüyor.
Öyle mi yapayım?
He.
Şimdi telefonda demedim.
Telefona gerek. Ondan önce gidersen gizli, ondan sonra gidersen.
Emel aramış Gül'ü. Şimdi ben Emel'e söylemedim ya. Şimdi Gül de bana yazdı böyle böyle Emel aradı. Ben telefona açmadım, yetişemedim. Şey sen mi aradın, haberi var mı diye şey yaptı. O zaman dedi konuş da ayıp olmasın. Şimdi Mercan bana söylemedi derdi.
Buradan gitmek istiyor.
Olmadı.
Da geçen gidecek.
Kapı vereceğim.
Ha, vereyim. Alayım.
Bir maç daha atalım.
Alo, neredesin kız? Ha Ali mi sen misin? <laughs> Ben de neredesin kız diyorum. Annen nerede?
Allah'ım.
Nerede?
Ha, ne ya? Telefonu bırakıp da gitti. Ha, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Şey diyeceğim, ne zaman geleceksin anne? Ha, evde değil mi? Evde bugün anne. Ha, tamam. Gelince beni bir arasın olur mu anne? Tamam canım, hadi öpüyorum seni. Hadi.
Oy. <laughs>
Yazdım Gül'e gel. Ben diyorum 3-5 dakika geleyim. Konuşunca haber veririm diye.
Görmedim. Hayır ya. Bolu lan ölmüş mü lan? Öndeyiz.
Gül'le konuşunca.
Lan.
Ne zaman uğrayacak mı dedi ablam saçı?
Geç gelin, 1.30'da oynayacağım. Yarın gün ısmarlar. Keşke ben kaçım renk açılsa.
Oy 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 oy.
Kaçım renk açılsa. Açık olmadan.
Ben ne zaman yapacağım bilmiyorum. Ne yapacağım bilemem.
Anam.
Neyse.
Ayaz'ın dershanesi var. Ondan sonra evimde bir sürü iş güç var.
Dershane buraya gelir.
Evimdeki işleri ne yapayım Firuze abla?
Onu bilemiyorum.
Ya sen ne yapıyorsun orada lan?
Ertesi gün de pazartesi.
Tilki.
İşe gidiyorum.
Gel lan buraya.
Boya yıkadı ya. O musluğu bir aç da boyanın kokusu gitsin.
Hayır, öyle değil. Geldiğimde kokuyordu. Şimdi yeni değil.
Orada hiç ayağım üşümüyordu kız.
Ah, ses açık mı telefonu?
Orada ayağım üşüyordu.
Hı?
Orada hiç ayağım üşümüyordu.
Hı. Orada mı sıcak?
5 derece.
Hı?
5 derecede yanıyor.
5 derece ne kadar?
En yüksek 5. Şimdi de 4'müş, 3'müş. Ahmet açtı. Bizim Ahmet 5'e getirdi. Camları açıp
Bir odadan mı açılıyor da?
şöyle çevirme
Hı.
Ya öyle yapınca kurtuluyorum herkes ya. Ben ne yapayım arkadaşlar? Onlar adamdan
Biz de kısmadık.
taktiğiyle.
Sıcak olunca camları açılıyor. Orada öyle derece. Kontrol şey var.
Bizim araba görünüyor mu oradan garajda? Nerede?
Dibe çekmiş gözükmüyor.
Ondan sonra şey, tuvaletin kokusu çok kokuyor.
Niye kapatsaydık peçete?
Enişte ne?
Peçete kapatsaydı oraya.
İşte yapacağız eniştem hemen geri unuttu. Eniştem altına şey yapmış da altının yüzüne yapmış. Altına pek yapmamış. Altına yapacağını yüzüne yapmış. Şey gitmiş. Koku gelmesin diye.
Gelecek.
Koku gelmesin diye bant getirmiş. Yatak yüzüne yapmış.
Bu ne ya?
Çok iğrenç kokuyor tuvalet içeride. Sonra içeri girmiş, annem hemen şey lavaboya çağırmış. Orası çok kötü kokuyor. Şey, bir sürü altına bezledim.
He, söyledi. Söyledi.
Görmedim arkadaşlar ya.
Nasıl duracağım bu kokudan?
Hep cam açıyor. Dışarıda yatıyor.
Peçete kapatıp üstüne de şampuanı koysaydı.
Ya ben ona o M4 beklesenize ver bir şunu bana.
Koydular bir şeyler de bilmiyorum.
Biz banyo yapmış, havluyu nereden aldık bilelim.
Çantası.
Var mıydı?
Ver, ver, ver.
Çantası var, sırt çantası da. Lavaboya içinde var.
Lan nasıl ya? Zor oldum böyle.
Niye yapmış saçını?
Saç maşası neyin getirmiş.
Bot. Orada öncesini orada dur lan.
Bugün kadın saç maşamız var mı dedi de biz yok. Bizim zaten yoktu da benim var verdiğim bir
Adam gibi rushlamayı öğreneceksin. Ondan sonra bu oyunu oynayacaksın lan.
şey banyoda çıkarken gördüm elinde.
Ağzına sıçacağım.
Niye versin ki başkasının saçına?
Yani benim var mı demedi hiç.
Biliyorum kimse. Tamam canım.
Benim saçma şey yapabilirim bu maşa.
Anam galibiyet gidiyor.
Benim saçma maşa.
Hangi bakalım?
Kıvıracağım. Bizimkinden kıvıracağım.
Bu ne ya? 22 kilo var.
Kalın maşa. Geçen hafta Aleyna yapmış da tutmadı. Çabuk bozdu.
Düzleştiriciyle yapacağım o zaman, onunla değil.
Zaten düzleştiricine yaptı. Sen bir yaptın da hastaneye gidecektin. O zaman iyiydi. Aleyna'nın yaptı bozdu.
Ha, Emel arıyor. Alo. Ne geziyorsun kız? He.
Öyle mi? Ha. Aynen. Ne yapayım ben de şey annemgil hastanede yatıyor da işte hafta sonuna çıktılar işte. Banyoya çıkıyorlar da şimdi oraya yardıma geldim anneme. Ha.
Ya önüme bakmıyorum ki ya.
Ha? İyi fizik tedavi görüyorlar işte. Şimdilik daha bir şey anlamadılar. Bir hafta oldu işte. İşte cuma günü çıkıyorlar. Pazar günü akşam geri gidiyor.
Yine yenildik.
Hey iki ablam işte bir de annem.
Bu ne ya?
Sesin gidiyor Emel. Hastanede mi? Hastanede mi? Birini tuttuk.
Bir maç daha atacağım. Eğer bu maçta yenilirsek videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Türkiye'de hastanede bir kız. Ha, o kalıyor yanlarında gece gündüz. Şimdi o da ha, yok yok bir tuttuk işte onu haftalık 7,5 veriyoruz işte. İşte o günlük 1,5'a mı geliyor işte?
Bir dakika lan. Onunu.
5 gün 7,5 veriyoruz.
<laughs>
Ha, aynen öyle. Ablamgille anlaştık işte. Her hafta bir abla veriyor. Ha, aynen. Her hafta birimiz veriyoruz işte. Ha?
Oo, o ne lan?
Ne alıyor mu? Şey bakım parası alıyor onlar.
Bu maç yenilmemiz birazcık zor gibi gözüküyor ama.
Ha, işte binada da birini tuttuk. İşte normalde binada da oturan var. O da işte şey yapıyor.
Tamam.
O da evde işte lavaboya giderken annem çağırıyor.
Abo.
Geliyor götürüyor.
Lan.
Ona da aylık 7.000 lira veriyoruz işte.
Lan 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 lan. Ay abi özür dilerim.
Hey, eve geldi işte dün Hakverdi getirdi. İşte yarın akşam geri gidecek.
Oğlum. Bir kill bari.
Orada yapamıyorlar.
Başka bir şey dileseydim.
Orası sıkıntılı banyo için. Şeyde Cebe Çift Fakültesinde.
PlayStation 5 diliyorum kardeşim. Bu ne ya?
He, aynen öyle. Öyle yaptık işte. Çağırdılar orada kalıyorlar. Ne kadar yatacakları belli değil işte. Ha, he, inşallah. İşte Ayaz onların yanına geliyordu. Şimdi artık eve geliyor.
Bezlerine kadar geldik.
He, eve geliyor ya.
Puh.
Ben hazırlıyorum yemeğini. Kendi şey yapıyor, yiyor işte, ısıtıyor falan. O şekilde yiyor.
Bir mermim kaldı.
Ha, he, aynen. Ha, alıştı artık.
Ay.
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle.
Ya Allah'ım, bana bot diyenler arkadaşlar, VS'ye çağıranlar kendilerine havale ediyorum kardeşim.
O da iyi işte. O çalışıyor. Ha. Ben de şey diyecektim ya. Gül'ün annesini hiç gidemedim de bugün gidelim dedim de.
Bot diyenler, VS'ye çağıranları kendilerine havale ediyorum.
Ha işte. Ha. Aynen öyle de.
Ancak botları öldürürsün diyenleri de kendilerine havale ediyorum kanka.
Ha. Ben şey yaptım. Söyledim mi? Ha?
Çünkü benim için sizin yorumlarınız önemli ama böyle yorumları cidden
He ya hiç şey yapmadım. Hastaneye yanına da gidemedim. Eziyet gibi oluyor da işte.
ne diyeyim ya.
Ha.
Hop.
He aynen. O da haberleşince de şey olmuyor.
Kilimi çalmayın artık, yeter ya.
Hmm. Sesin gidiyor. Senin sesin niye gelip gidiyor ya?
Bir kilo alsam bir kilo alayım bari ya.
Çeken yerde dur. Ha, bak burada çekiyor. Burada dur. He. Kımıldamıyor musun? He tamam oldu.
Lan.
İşte akşam saatinde. Kaç gibi olur bilmiyorum ki. Haber veririm olmadı. He, o şekilde. He, tamam canım oldu. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Arayayım şimdi. Bir onu arıyorum, bir onu arıyorum. Demin konuştum da oğluna bir söyleyeyim dedi. O seni onun için aramamış herhalde. <laughs> He, <laughs> ekstra çıktı ya.
Ya bu ne ya?
Ben sana söylediğimi söylemedim ama ona.
Öf, bitti birincilik.
Ha, gitmeyi düşünüyoruz dedim. Ha, öyle söyledim. Hmm. O da dedi biz de düşünüyorduk aslında dedi şey yaparız diye dedi zahmet veririz dedi. Gül durmuyor dedi bir şeyler hazırlıyor dedi. Habersiz mi gitsek falan diye düşündüydüm falan dedi. Ha, öyle dedi de. Ha, şey, haber verecek oğluna sorayım da dedi. Neyi varmış? Ben görmedim ki hiç grubu. Ben niye mesaj görmedim? Yo, yo hiç görmedim ben. Kız benim şey susmuyor veli grubu, ondan sonra şey grubu.
Onun.
Hiç susmuyor aynen öyle.
<laughs> Bu ne?
Bir sürü grup var. Arada mı kaynadı ne yaptı görmedim. Hı.
Az oturutoru.
He. Ha, gönderdin mi? He. Yo, ben hiç görmedim.
Bu maç yendik arkadaşlar.
He, olabilir o zaman. Ha, ben görmedim bir bakayım mesaja. <laughs> Ha, tamam o söylediğin iyi oldu.
Uuu, bu ne lan?
Daha hiç arada kaynamış demek ki. Ha, öyle mi? Ha, hiç görmedim vallahi hiç bakmadım. Tamam. Tamam canım oldu. Emel haber verince haber veririm ben sana. Tamam hadi görüşürüz.
Yuh.
O gün bir şey varmış.
Bir dakika bizim
Arkadaşı varmış. Çocuğu engelliymiş herhalde. İşte ilaç mı bir şey alacaklarmış. Para mı topluyorlarmış ne? Bayağı toplamışlar. Gül de 1.000 lira göndermiş. Bana da mesaj gelmiş ki ben arada kaynadı herhalde.
arkadaşlar bu maç bu kadar olsun.
Görmedim.
Ben bunu YouTube'a yükleyeceğim.
Aha. Ne yapacağımı bilemedim çünkü ne yapayım?
O zaman hoşça kalın. Sağlıklı kalın diyorum ve bye bye.